Hadi, hadi.
Oh hayatım, arabayı park ettim. Zor park yeri buldum.
Tamam, ben çocuklara sepet alayım. Bir kasayım.
Alttan çek, alttan çek. Daha iyi gözükür.
Affedersiniz.
Buyurun hanımefendi.
Biz bir tane sepet alacaktık ama.
Cansu elini biraz çek. Ee, şurada sepetlerimiz var.
Tamam, çok teşekkürler. Ne kadar da büyük bir sepetmiş. Ay.
Dur hayatım, onu ben alayım.
Çocukları şey koyacağız ya. Hem onlar da yorulmasın.
Evet. Çocuklar hadi bakalım. Yuppi, yapadu. Çocuklar saçmalamayın. Yoksa indiririm.
Hadi bakalım ne alalım?
Oh hayatım. Bu çanta senin, sana çok uyar. Çok güzel.
Ben mavi istiyordum ama.
Dur, mavi de var.
Aa bak olur.
Kristalli.
Tamam koyalım.
Fiyatlarına bakalım önce. altmış mililitra. Bence bu çantaya değer işte.
Yani. Aa çocuklara fırça alalım. Fırça yoktu.
Evet, on mililiraymış bu da. Sepeti göster, sepeti.
Şey alalım anam. Şu iki.
Aynayı alalım. Bu da on mililiraymış.
Şunları.
Hayatım biraz yavaş. Fiyatlarına bakıyor musun sen?
Baktım.
Ne kadarmış tabak?
Şu üç, üç, altı.
Hayır, biraz.
İşte bu.
on, on mililira bunlar.
Ha işte on lira.
Toplam on mililira ediyor bunlar. Tabaklar beş mililiraymış. Ee, bunlar da beş mililiraymış. Toplam bu malzemeleri harcadığımız para yirmi lira. Tamam. Sonra of, çok para harcadık ama yüzün üstüne geçti.
Başka ne alalım?
Neyse. Ee, sana bir cüzdan alıyorum.
Alma ya, çanta var nasıl olsa.
Hayır, cüzdan alıyorum. Gerek var cüzdan.
Çocuklara saat.
Evet. Bu Heh, tamam.
Okul zamanında.
Bu beş mililira. Ee, yemeklere bakalım şimdi. Ee, mısır al, mısır al.
Burada da
Ay yok, pirinçmiş bu.
evet,
Pirinç alalım.
meyveler var burada.
Ee, burada kurabiyeler var. Kurabiye de alalım biraz.
Çaydanlık da alalım bir tane.
Tamam, çaydanlık o tarafta olacak galiba.
Aldım.
<clears throat> Birazcık. Dört tane de bundan alalım. Ee, evet, meyve suyu alıyorum.
Meyvelerden.
Ee, bu ne kadarmış bakıyorum. beş mililiralık. Tamam, koydum. Para birimi beş mililira para birimi.
Meyve.
Meyve de alalım. Ay, limon alsana ya. Güzel limon, bol limonlu bir kısır yaparsın bize.
Tamam. Tamam. Kaç tane limon alayım?
İki tane al ya.
İki tane aldım limon. Koyayım. Ay çocukları da boğduk vallahi.
Anne, biz boğulmadık. Aynen anne.
Meyveli.
Rahatız biz.
Ay çocuklar tamam. Siz ne istiyorsunuz?
Anne ben bana bir suluk lazım mavi. Mavi suluk buldum tamam. Ay düşürdüm. Heh, böyle koyalım. O da on beş liraymış iyi.
Tatlım sen ne istiyorsun?
Elma alalım biraz ya. Elma, elma, elma. Dört elma alıyorum.
Tamam.
Bakın çocuklar yiyeceksiniz. Muz da alırım. Ay yok muz kalmamış. Ee, hadi koyalım kasaya gidelim aynen.
Hadi yeter bu kadar. Götürelim kasaya biz de.
Hadi kasaya gidelim. Aa, dur sana şunu alalım bir de.
Ee,
Ay çok ağır oldu bu da.
Merhaba, buyurun, hoş geldiniz.
biz bunların parasını ödemek istiyoruz ama kaç lira?
Ee, hemen bir bakalım. Neler almışsınız? Oo, bir sürü.
Tıt. Tıt.
Teker teker geçmeye gerek yok. Bakalım neler almışsınız.
Ay.
Ha, bayağı geçirelim.
Tıt. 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 Ay ne kadar da çok şey almışız.
Aynen öyle.
Tıt. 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 Tıt.
Az kaldı.
Tıt. Tıt.
Tamam, diğer kurabiyeleri geçirmenize gerek yok. Birkaç tane geçirdik nasıl olsa.
Tıt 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 tıt.
Oo, bakalım. Evet. <gasps> iki yüz elli T L.
Ne?
Mililira mililira.
Mililira.
Ne?
iki yüz elli mililira.
Neyse hayatım boş ver ödeyelim. Değer.
Tamam.
Aa, bir dakika, isterseniz bir indirim yapabilirim.
Tamam.
Hemen patronla konuşmam lazım. Siz bu arada bakın eksiğiniz var mı diye.
Cici Kayısı sen de bir tane milkshake istiyordun.
Evet anne.
Bir tane milkshake alalım.
Tamam ben alayım. Şöyle geçelim bunu da lütfen.
Yaban mersini bir tane.
Hı hı, tamam patron bey.
Tatlısı yapacaktım.
Evet patronum o, e, iki yüz otuz T L'ye ver dedi.
Bir milkshake bir tane de yaban mersini aldık bir tane de.
Evet onları geçirdik biz.
Tam yine de otuz olsun. Hediyemiz.
Tamam iki yüz otuz.
Ee, poşeti koyalım.
iki yüz otuz mili T L.
Biz poşeti koyalım.
Çocuklar in bakalım size.
Poşet arka tarafta, buyurun.
Aldık hanımefendi.
Tamam aldık. Şimdi e,
Tamam. İsterseniz size market arabamızı ödünç verebiliriz. Daha kolay
Evet, tamam ben kimliğimi
evet.
taşırsınız.
şöyle koyayım.
Şöyle koyalım.
Gelir alırım belki de. Aa, ama arabayla gideceğiz. Gerek yok.
Tamam, yine de arabaya kadar taşıyın. Çocuklar siz binin bakalım arabaya.
Ay masam düştü benim de ya. Ay ne kötü oldu aksilik. Ee, düzelteyim şöyle masamı. Ee,
Koyuyorum.
Neyse hadi bakalım.
Marketi soyduk vallahi.
Aynen öyle. Sizin sayenizde işimiz çok iyi. <laughs>
<laughs>
Aynen marketi zengin yaptık. Hadi ben arabaya gidiyorum. Bekliyorum sizi.
Bakalım neler aldık. Oo, bir sürü. Hadi bakalım arabaya gidiyoruz. Arabayı getirin.
Oy, ben de düştüm. Ben de götüreyim.
Gitme vakti. Kolay gelsin.
Aa, havlu mu? Çok teşekkürler.
Yine bekleriz.
Hayatım havlu da verdiler bize.
Tamam, arkaya at hepsini. Çocuklar siz öne bineceksiniz.
Ben? Hepsini
Sen şu an video yoksun. Videoda yoksun, sessiz ol.
Hepsini koyalım. Önleri de gitti.
Önemli değil hayatım, boş ver.
Şunları çocuklar şöyle geçsin. Ben de geçeyim bari. Aa, kurabiye düşmüş.
Hadi bakalım herkes arabaya.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Like'ları bekliyoruz.
Tekrar görüşmek üzere.